Evet arkadaşlar, sonunda uzun süre sonra tekrar bir videoyla daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda size web app'te neler yapabileceğinizi göstereceğim. Nasıl birazcık jeton kasabilirsiniz web app'te, bunları konuşacağız. Şimdi öncelikle göreceğiniz üzere kadro kurma görevlerinden neredeyse hepsini bitirdim. Bir tek altın jenerasyon İngiltere kaldı. Buradaki yerel kahramanlar, kıta nöbeti, Wembley Zaferi, bunları nasıl yaptığımı size göstereceğim şimdi. Arkasından da jeton kasma yöntemlerimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölüm birazcık kamerasız çünkü önceden kaydettim. Yerel kahramanlar görevini ekranda gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. 3 lig 2 tane de uyruk istiyor. İspanyollar ve Brezilyalılar üzerinden gittim. Neden İspanyollar? Liga F, işte La Liga, bu tür ligleri kullanabiliyorsunuz. Brezilyalılar da 2 ligde de Premier Lig'de de çoklar. Ayrıca o yüzden de Premier Lig'i seçtim. Gördüğünüz gibi oyunculardan sadece 1, 2 ve 3 tanesini almış durumdayım. Toplamda 1500 jetona yakın parayı bunu harcadım. İkinci olarak da kıta nöbetinde arkadaşlar gördüğünüz gibi yine burada kadromdaki mümkün olan oyuncuları kullandım. Burada biraz daha Bundesliga ve yine Premier Lig oyuncuları, elimdeki kadrodaki oyuncular bunlar olduğu için bu şekilde tercih ettim. Harry Maguire'ı da alıyoruz. Burada atamayı unuttum ne yazık ki. Atadıktan sonra da göreceksiniz bu çözümü siz de birebir kullanabilirsiniz. Buradan hani sadece bakıyorsunuz. Bir tek Harry Maguire ve diğer sağ stoper almış durumdayım. Bu şekilde çözümlerim benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadroları gösterdiğim şekilde benzer şekillerde yapabilirsiniz. Şimdi sizin öncelikle web app'te dikkat etmeniz gereken şey buradaki altyapı görevlerini bitirebildiğiniz kadar bitirmek. Burada benim gördüğünüz gibi tek kulüp adını değiştir kaldı arkadaşlar. Malzemeyi uyguladı, herhangi bir kimya tarzı uygularsanız bu ikisi birlikte oluyor. Gidip dizilişi değiştirirken kadrolarınızda arkadaşlar burada herhangi bir şeyin olmaması lazım. Konsept oyuncunun olmaması lazım. Aklınızda olsun. Arkasından yavaş yavaş hepsini yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi önce aşağıdaki grupların tamamlanması gerekiyor diyor. Görüyorsunuz, bakın bunları tamamladığımız zaman açılacak başka şeylerimiz de var. Burada gördüğünüz gibi farklı gümüş oyuncular için, gümüş ikonlar için olan bir bölümümüz var. Bunlarla ilgili oyun videosunda konuşacağız. Erken erişim vesaire şeyimiz var. Burada dönüm noktalarına geldiğiniz zaman arkadaşlar web app'te yapabileceğiniz bunların hiçbirini web app'te yapma şansınız yok ne yazık ki. Hepsi oynamayla alakalı. Sadece iki tanesi değil. Birisi kadro kurma ustalığı, 5 tane diyor arkadaşlar. İçerideki bölümleri atıyorum, bir kadro kurma görevinin 3 görevi varsa 3'ünü de saymıyor. Tek tek sayıyor, haberiniz olsun. İkincisi de jeton kasmak için önemli olan, bakın 25 kez hemen al diyor ya, hemen alla alırsanız 1500 jeton veriyor. Burada tek sıkıntımız şu arkadaşlar, bu kadar oyuncu alamam ben, jeton zaten yok diyeceksiniz. 50 oyuncu listele diyor bakın pazarda. 100 oyuncu listele, 175 250 listele. Bunlar 1500 jeton civarı veriyorlar. Şimdi bunları nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle gelen paketten çıkan oyuncuların hepsini ben sattım. Göstereyim size. En yüksekten sıraladığınız zaman. Bakın burada birkaç tane oyuncu var. Marco Asensio Yani satılabilir çıktı. Aslında 400 jeton, 500 jeton civarı falan ediyor. Satabilirim ama hani birazcık da first owner, ilk sahibi olduğum için tutuyorum şu anlık. Belki satarım. Gördüğünüz gibi şu anda 1165 jetonum var gözüküyor. Bunun bir önemi yok. Jetonum biraz daha fazla bile olabilir. Onu da göstereceğim size birazdan. Bütün satılabilir oyuncuları para ediyorsa markette, para etmiyorsa da hızlı satla satın arkadaşlar. Arkasından yapacağınız şey mağazaya gelip burada 750'lik bir premium bronz paketi var, görüyor musunuz? Bunu açacaksınız abi. Bakın bunu açtınız. İçinden çıkan oyuncular. Kontrol edin, 200 jeton. Bakın 750'yi açtık. Taksi saymayacağım. Yani vergiyi %5 vergi kesiyor. Onu saymayacağım. Öyle düşünelim. Şimdi 200 jeton buradan. Kaldı 550 jeton almamız gereken. Bazı formalar satabiliyor. Onları kontrol edin. Para edecek olanlar olabilir. Arkasından gelin abi, burada bak 200, bak çok güzel bir örnek geldi. 550 jeton, 750, 500 jeton, 450 jeton. Şöyle bir 400 jetona var. Bu yeni koymuş. Bu direkt satılmıştır zaten. Biz 350 jetona koyalım abi. 350 jetona koyalım abi. 257, 350 böyle 550 jeton. Bu arkadaş da 200 jetona satacak yaklaşık olarak 750. Bakın paketin parası çıktı. Normalde ben bu arkadaşı satardım. Hani bu teknik direktörü de satardım ama ben biliyorum. Aa, bu Tunusluymuş. Tunuslu, özür dilerim. Bir an İsviçreli zannettim. Tunusluymuş. Tunuslu olduğu için satacağım, bunu transfer listeledim. Satabilir, satmayabilir. Ama kesinlikle listeleyin. Ya buradaki diğer şeyleri de kontrol edin istiyorsanız. Romanya Stadyum şeylerini falan ama belki armalar para ediyor olabilir. Bir de formalar para ediyor olabilir. Özellikle nadir olanlar ediyor olabilir. Onun dışında da arkadaşlar bakın 750, 950 oldu. Yo, 750 oldu, özür diliyorum. Oyuncu 750 oldu. 275 de buradan geliyor. 250 diye varsayalım. Aradaki taksları da çıkartalım. 1000 jeton. 250 jeton karınız var bakın. Şimdi gelelim benim transfer listesine. Göreceksiniz bakın bir sürü sattım burada. Bronz oyuncu. Bakın bir sürü satıyor. Şimdi burada tek bir sıkıntımız var. Burada arkadaşlar dönüm noktalarında transfer pazarında bu listeleme olayı var ya, 178 tane listelemişim. Bunun için bunları tek tek tekrar elini, şunları bir silelim artık, size gösterdiğim için silebilirim. Bunları toplu tümünü yeniden listelerseniz bir kere listelemişsiniz olarak sayıyor. O yüzden arkadaşlar ne yazık ki öyle yeniden listele diyerek listelerseniz doğru sayar. Aklınızda olsun, böyle bir durumumuz, böyle bir bug'ımız var. Şimdi ben bu oyuncuları listeleyeyim arkadaşlar hemen. Şimdi arkadaşlar sonuncuyu da listeleyeceğim. Arkasından bakın satılmayan teknik direktörler var. Teknik direktörler biraz daha zor satılabiliyor. O yüzden kulübe göndereceğim. Kulüpte kalsınlar. Lazım olurlar belki. Şimdi 1024 jetonum daha var. Bununla da normalde bronz premium paket açacağım. Demin yaptığımızı tekrarlayacağız. Paranız, jetonunuz bitene kadar bunu tekrarlayacaksınız. Her gün ön izlemelerinizi yapın. Şu anda bakın mesela 3750 jetonu böyle bir hani ön izlememiz var. Lauritsen. Dün mesela bu Extinct'ti. Şu anda ne durumda bakalım. Lauritsen. Yani şu anda mesela çıkmış olabilir birilerine. Hala Extinct. Yani aslında bir tık belki bir satılma olasılığı olabilir. Mesela Frey varmış. Frey de Extinct ise yani çok şey olmayabilir ama aynen birazcık yani silver, gümüş oyuncular birazcık sıkıntılılar aslında. Şimdi bunları yaparken burada kadro kurma görevlerini zaten yaptıkça size oyuncu verecek. Satılamaz bronzlar, şunlar bunlar, kesinlikle ve kesinlikle bunları yapın.
Arada jetonla oyuncu almanız gerekecek, demin size gösterdiğim gibi altın jenerasyon için. Şimdi mesela burada Wembley zaferine gelelim arkadaşlar. Wembley zaferinde ne istiyor? Kadrodaki lig sayısı tam 5. Kadrodaki lig sayısı tam 6. Maksimum 2 tane diyor aynı kulüpten. 80 rating, 20 kimya. Benim burada yaptığım şu oldu arkadaşlar. Bakın aynı takım, aynı ülke. Bu ikisi çok güzel eşleşiyorlar. Arkadaşı da alalım, bitirelim. 600 jetonu da almaya çalışabilirsiniz bitli ama ben hemen al yapıyorum ki diğer taraftaki o hemen al görevini de tamamlayabilelim. Burada göreceksiniz bakın mesela 850 jeton, pardon çok özür diliyorum. 650 jeton buna verdim. 350 buna verdim. 1000 jeton. Bunların hepsi paketlerden çıktı. Bir de bunu aldım. 650 bunu aldım. 1000, 2050 jeton verdim arkadaşlar burası için. Diğerleri için de biner jeton verdim. 4-5 bin jetona ben bu mega paketi tamamlamış olacağım. Şimdi buradaki önemli olan dediğim gibi arkadaşlar aynı ülkeden ve aynı takımdan birer oyuncu bulmanız. Bunların ülkesinden bir tane daha oyuncu bulabilirseniz başka bir ligden güzel oluyor. Bakın Premier Lig. Ondan sonra arkadaşlar bakın bu ikisi Brezilya Liga F, bir tane de İspanyol Liga F kaleci buldum. Buradaki sol orta sahadaki oyuncuyla diğer İspanyol oyuncunun liglerini eşleştirdim. Bunların ülkelerini eşleştirdim bakın. Ondan sonra da bir tane daha aynı takımdan oyuncu. Bakın burada sağ stoper, sağ orta saha aynı takım, aynı ülke. Bunlarla aynı ligden ve aynı ülkeden bir oyuncu daha. Ondan sonra bakın bunun kimyaya bile ihtiyacı yok. Bunun kimyaya bile ihtiyacı yok. Bir tane de bu diğer iki oyuncunuzun aynı ligden olacak bir kimya verecek bir oyuncu buraya alabilirsiniz. En güzeli bu şekilde çalışıyor benim bulduğum. Şimdi gönder diyelim. Farklı pozisyonlar olabilir bu arada, aklınızda olsun. Bunu da gönder diyelim. Altın oyuncu paketi veriyor ve birine mega paket veriyor. Bu da güzel. Şimdi burada ne oldu? Richarlison'umuz gitmiş. Onu çıkartalım. Mikel Merino'yu çıkartalım. Altın oyuncu paketi ve mega paketlerde bakalım ne çıkartabileceğiz. Gross yani çok da iyi bir şey. Zaire Emery. Zaire Emery güzel kart olabilir. Bir inceleyelim hemen. 5 yıldız, 4 yıldız bir şey değil mi? Bu kart güzel duruyor MO için. Güzel olabilecek bir kart. Böyle bakalım başka bir şey var mı? Yani başka bir şey yok. Şunu unutmayın arkadaşlar. Bu sene bu oyunda geçen seneye göre biraz daha zor kart yapılacak. Paket sayıları düşürüldü. Her şey düşürüldü. Advanced SBC'leri kaldırmış durumdalar. Hani o yüzden biraz daha zor oyuncu elde edeceğiz. O yüzden hemen moralinizi bozmayın derim. Şimdi güzel bunu da açalım, ne verecek? Dumfries. Yani satılabilir olsa güzel olurdu ama satılabilir değil. Yani satılabilir olsa para eder miymiş? Para edermiş abi. 4K falan edermiş. Yani satılabilir olsa 4-5K edecek bir oyuncuymuş. Ne yazık ki satılabilir değil. Mkhitaryan, Laporte, Rogers, Scamacca, yani Adama Traore, oy satılabilir olsa güzel bir kart. 500 bin jeton. Yani oyuncuları şu anda satabilirsiniz, satmayabilirsiniz. Birazcık sizin kararınız. Oyun oynayan kişi sayısı bu geceden itibaren artacak. Onu aklınızda bulundurun. Unai Emery gelmiş. Eldiven, eldiven, avcı var. Güzel oldu. Güzel. Yani mega paketten de böyle bir şey aldık. Şimdi ne yapacaksınız peki abi? 374 jetonum var. Bakın 43 oyuncu daha satıyorum. Bunları direkt hemen almasalar da 150 jeton teklif yaparak bile alsalar hemen hesaplayalım. 150 çarpı 43 çarpı 0.95 6000 jeton ediyor arkadaşlar. 6500 jeton.
Bunun dışında 4-5 bin jeton da dediğim gibi buradaki diğer SBC'ler için harcadım. 10-15 bin jeton kasmış durumdayım aslında. Bunun dışında oyun geldiği anda yapmanız gereken şeyler bu görevler abi. Bu görevleri direkt yapın. Neden diyeceksiniz şimdi bakın. Bu görevlerde buradakilerden çok, yani buradakileri de yapıp bu sağ beki de alabilirsiniz mesela. Oradakilerle birlikte yapmanız gereken sizin buradaki asist ustalığı, ilk sahibi ustalığı. Bu tarz şeyleri yapmanız gerekiyor abi. Buradaki görevleri yapmanız lazım. Bakalım mesela ilk sahibi ustalığında diyor ki 100 galibiyet. Birazcık zor 100 galibiyet kısa sürede ama herhangi bir ilk sahibi olan ilk 11'de herhangi bir modda. Mesela bunu arkadaşınız varsa bir arkadaşınızla yapma şansınız olabilir dostluk maçında. En azından geçen sene öyleydi. Bu sene dostluk maçları ne durumda tam emin değilim ama 25 maç yani çok fazla düzgün bir ödülü yok. 100 maç olursa jumbo veriyor. İlk sahibi oyuncularla oynamaya çalışacağız o yüzden mümkün olunca bunu da tamamlamak için. Anlar yıldızını yapmanız, yani bunu yapsanız da yapmasanız da gördüğünüz gibi zaten çok bir paket önemi yok ama bunun önemi 60 yıldıza ya da 50 yıldıza tam emin değilim satılabilir 50K jetonluk paket veriyor. 50.000 jetonluk paket veriyor. Onu almanızı öneririm. Akşam da göstereceğim. Rush'ı çok sevmiyorum, bir şey diyemeyeceğim. Asiste arkadaşlar 300 asist görevi var herhangi bir modda. Bunu acemiye karşı yapabilirsiniz. Bunun dışında şöyle bir bakalım. Gol ustalıkları ile ilgili bir şey yok bu sene sanırım, değil mi? Evet. Asist var, gol yok arkadaşlar bu sene. Yani golü kaldırmışlar direktman. Canlı etkinlikler ustalığı var. Canlı etkinlikleri zaten yapacağız. Onun dışında arkadaşlar bir de bakalım şöyle. Yani dediğim gibi mümkün olduğunca bu işte jeton görevlerini yapacaksınız. Jeton kasacaksınız. Onun dışında bir de bakayım şöyle bir Rivals ustalığımızda mesela var. 50 galiba. Bunlara ulaşmak birazcık zaman alacak şeyler açıkçası. Squad Battles'a ulaşmak biraz daha kolay olabilir. Özellikle 50 galibiyete. Niye diyeceksiniz? Yani buradaki görevleri belki Squad Battles'a karşı yapmak isteyebilirsiniz. Ne yazık ki birlikte çok olmuyor. Çünkü bu mesela bir İngiliz oyuncuyla en az profesyonel diyor. Dünya turu Süperstarlar Ligi'nde 20 maçtan 12'sini kazan. Bu da birazcık zor. Yani şu daha kolay. Uzun ama daha kolay yapılması. Burada Bobby Moore burası abi. Tamamen İngiliz ilk 11 istiyor. Bakın bu görev. Mesela burada en az 3 tane gümüş oyuncu varken diyor. Bu ikisi birlikte yapılabiliyor mu o zaman? Yapılabilir. 3 tane bronz. Bakın 3 tane gümüş oyuncu istedi. 11 tane İngiliz oyuncu istiyor ilk 11'inde. İlk 11'de 6 Brezilyalı. Yani Garrincha'yla Moore'u birlikte yapma şansınız yok. Benim önerim şu olabilir o zaman. Moore Yashin yaparsınız. Garrincha Portekizli Panter yaparsınız. Burada da çünkü bir tane Portekizli oyuncu istiyor. 100 tane gol at diyor. 100 maçta gol at diyor. Yani hani bu görevleri yapın. Mümkün olduğunca görevleri tamamlayın. Erken erişim elemesi ve erken erişim final, bunları kesinlikle tamamlayın. Hani güzel paketleri var. Cidden güzel paketleri var.
Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bunu göreceğiz. Ama bunu tamamlayabilirsek bu da bayağı güzel jumbo paket veriyormuş. Bak 20 maçı yaparsak ne veriyor? Bir İngiltere temel taşları, RY temel kahraman paketi. Bunu yapın abi. Temel kahraman paketi ise bu cidden bunu yapmak lazım. Bu ne zaman geliyor? Şu anda var mı bilmiyorum. Dünya turu Gümüş Süperstarlar Ligi. Ama bu da güzel. Güzel abi. Şimdi buradan başka geliştirmelerde arkadaşlar, yani geliştirmeleri şu anlık çok bir şey öneremiyorum açıkçası. Yani birazcık bu seferkiler boş geldiler. Bugün bir şeyler gelecek olabilir akşam. Onları o zaman değerlendireceğiz. Dediğim gibi bu görevleri bu şekilde yapabilirsiniz. Jeton kasmaya bu şekilde başlayacaksınız web app'te. Arkasından zaten maç yaptıkça gelecek jetonlarla da çok daha iyi noktalara gelebilirsiniz. Takas konusunda, yani takas dediğim trade konusunda böyle hani al sat yap konusunda çok fazla bilgim yok ama gördüğüm ve bulduğum güzel şeyleri de sizlerle paylaşacağım bu süreç içerisinde. Transfer karı falan bakayım şöyle bir. Arda diye bir çocuk vardı lan. Nerede o? Arda Kaygusuz 4.8 milyon. Güzel abi, güzel. Ya adamların şeye bak. Ben 1157 jeton kar etmişim transfer karı. Çok enteresan. Ha tabi aldığım oyuncular var çünkü. Adam 2450 etmiş. Yani hani herkes bu bronz paket metodunu kullanıyor. Haberiniz olsun abi sizin. Yani kulüp değerim niye bu kadar çok bilmiyorum ama mesela yani şey değil. Güzel. Yani gördüğünüz gibi bu bozdağını yapın. Yani SBC sonuçta abi, bunları yapın. Bütün SBC'leri yapın. Yapabildiğiniz bütün SBC'leri para harcamadan mümkün olduğunca yapın. 2-3 oyuncu alarak yapabiliyorsunuz gösterdiğim gibi. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tür videolar ve daha geniş tanıtım videoları, işte neler yapabileceğimizle ilgili güzel videolar için kesinlikle abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı öneririm. Ayrıca bu videoyu izlerken siz büyük ihtimalle yayında olma olasılığım var. Çünkü bu gece oyun çıktıktan sonra sabaha kadar oynayacağız. Bir 10-15 saate yakın yayın yapma şansımız var. Kaçırmayın derim. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Uzun süre sonra ilk kez bir yayın yapacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.